Ilia Topuria İslam'ı geçmeyi başardı. Ama nasıl? Hadi gelin detayları anlatalım. Ilia Topuria Charles Oliveira karşısında aldığı muhteşem knockout galibiyeti sonrası bir konu özelinde M M A dünyasını ikiye bölmüştü. İlya'nın Pound for Pound listesinde bir numara olmasını gerektiğini düşünenler bir grup, İslam'ın liderliğe devam etmesi gerektiğini düşünenler bir diğer gruptu. İki tarafında tabii kendine göre haklı sebepleri vardı. Ama bir Temmuz günü açıklanan resmi listeye göre artık Pound for Pound kralımız Ilia Topuria oldu. Şunu da hatırlatalım. Bu liste U F C tarafından değil, gazetecilerin oylarıyla hazırlanıyor. Yani gazeteciler o anki duruma ve performanslara göre oylamalar yapıyor ve ona göre Pound for Pound listesi hazırlanıyor. Aslında ben İlya'nın bir numaraya gelmesine şaşırdım. İslam'ın devam edeceğini düşünüyordum. Fakat Ilia Topuria'nın medya üzerindeki etkisini de bu kararla birlikte görmüş olduk. Gazeteciler onu bir numaraya çıkarttılar. Bu da gerçekten onun yarattığı etkileşim alanının ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Tabii bundan sonra da tartışmalar daha da alevlendi. Bu karar doğru muydu değil miydi gibisinden. Ali Abdülaziz mesela Prime Volk'la Prime Charles'ı yendiğini iddia etti İslam'ın. O yüzden İslam'ın liderliğe devam etmesi gerekiyordu gibi bir açıklama yaptı. Sizin konu hakkındaki fikirleriniz neler? Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizlerle paylaşın.